Vaktim yok. Ne söyleyeceksen.
Deniz'e Şebnem'le Alihan'ı söylemediğim için beni yadırgıyorsun değil mi?
Bu çok mu önemli? Bence sen Deniz'in ne düşündüğünü umursa.
Mirat, her bilinen şey söylenmez. Yoksa çok daha ağır sonuçlara yol açabilir.
Farklı düşünüyoruz.
Öyle mi? İyi, o zaman ben de öyle yapayım. Bundan sonra bildiğim her şeyi söyleyeyim. Mesela senin Selma ile evli olmadığını. Yoksa Diyar mı demeliyim?
Sen nasıl?
Orhan söyledi. Ama tam bir şövalyesin. Töreden kaçan, kimsenin tanımadığı bir kıza kim kol kanat gerebilir ki senden başka?
Onu da mı söyledi?
Ağzı pek sıkı sayılmaz. Ya, çabuk çözülüyor. Biliyorum bana güvenmiyorsun. Hatta bunu öğrenmem canını daha da sıktı. Ama biliyor musun? Ben bunu aylar önce öğrendim. Ve hiç açık vermedim. Çünkü genç bir kızın hayatı söz konusu. Bana güven lütfen. Bak, bu aramızda sır olarak kalacak. Ama Artun'a dikkat et. Geçenlerde Selma'yı sordu. Gerçek hikayesinin ismini bilmiyor tabii ki.
Ne sordu?
Ee, evli olmadığınızı öğrenmiş.
Nereden?
<laughs> İlahi Mirat. Yani nüfus dairesinde tanıdığı olan herkes bunu öğrenebilir. O çok güçlü bir adam. Unuttun mu?
Tam olarak ne sordu?
Aranızda nasıl bir ilişki olduğunu ve Deniz'in bunu bilip bilmediğini sordu. Ben de beraber yaşıyorlar dedim. Deniz de biliyor dedim. Aksi halde Deniz'e de sorabilirdi çünkü. Şimdi bir daha düşün. Bildiğin, öğrendiğin her şeyi söylemek gerekiyor mu sence? Ben Deniz'e bu yüzden bazı şeyleri söylemedim. Eğer söyleseydim, inan bana bu kadar bile toparlanamazdı. Hadi görüşürüz.